Merhaba arkadaşlar, F R C için Java programlamaya hoş geldiniz. Bugün öncelikle ilk Merhaba Dünya projemizi oluşturduktan sonra basit data tipleri üzerinden gidip videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle projemizi oluşturmak için Create a New Java Project diyoruz ve burada istediğimiz ismi veriyoruz. İlk projem ve tamam'a tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ve buradan S R C'ye tıklıyoruz ve yeni diyoruz. Burada class açıyoruz ve ilk sınıfım diyebiliriz. Bunun altında public static void main seçmemiz gerekiyor ki bu projedeki ana sınıf olduğunu belirtmek için. Ve tamam'a tıklıyoruz. Ondan sonra bize bu şekilde bir sınıf oluşturuyor. Bu şekilde hazır kodda geliyor. Merhaba Dünya projesi oluşturmak için yapmamız gereken system dot out dot println Merhaba Dünya. Eğer her seferinde çalıştırmadan önce kaydetmek istiyorsanız buraya tıklamanız gerekiyor ki benim tavsiyemdir. Ve ondan sonra tamam diyoruz. Ve burada aşağıda konsolda göre-, görebileceğiniz gibi merhaba dünyasını çıkartmış olduk. Eclipse'in en güzel özelliklerinden birisi size otomatik olarak tamamlamasıdır. Örneğin system noktayı aldıktan sonra size gelebilecek bütün olasılıkları söyler. Ve burada size parametreleri açık, açık bir şekilde yazar veya burada boolean ve ne döndürdüğünü de yazar. Örneğin burada void döndürmüş bu durumda. Ve burada boolean döndürdüğü için true diyoruz. Ve çalıştırdığımızda true boolean'ımızı döndürüyor. Onun dışında yeni bir Java projesi açarsak data tipleri olarak ve yine yeni bir class data tipleri ve yine ana, ana sınıf olduğunu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Data tiplerini öncelikle sayılar üzerinden gidelim. Ve sayılarda tutabileceğimiz en küçüğü byte'dır. Byte adı üstünde bir byte kadar, yani sekiz bit değer tutuyor ve artı eksi yüz yirmi yedi ya kadar tutabiliyor. Byte'ı tanımlamak için byte yazıyoruz ve değişkenimizin adını yazıyoruz. Daha sonra istediğimiz bir değeri girebiliyoruz. Byte'dan sonra gelen short değeri var. Short'lar iki byte tutuyor. Bu da demek oluyor ki artı eksi otuz iki bine kadar tutabiliyorlar. Ve short tanımlamak için yine short, short değeri ve bu aralıkta bir sayı giriyoruz. yirmi iki bin gibi. Onun haricinde en çok kullanılan integer. Onun haricinde en çok kullanılan integer. Integer'lar dört byte tutuyor ki bu da demek oluyor ki artı eksi iki milyar değer tutuyorlar. Integer tanımlamak için int yazıyoruz. Int variable'ımızın adını, değişkenimizin adını yazıyoruz ve yine istediğimiz bir değeri giriyoruz. Integer'dan sonra eğer çok büyük sayılarla uğraşıyorsanız long kullanabilirsiniz. Long sekiz byte değer tutuyor ki bu da ortalama artı eksi dokuz kentrilyona kadar çıkıyor. Long'u tanımlamak için long yazıyoruz. Değişkenimizin adını yazıyoruz. Ve eşittir deyip istediğimiz sayıyı giriyoruz. Ve en sonuna büyük L koyarak tamamlıyoruz. Bu büyük L, bu büyük L önemlidir çünkü o sayının long olduğunu belirtir ve daha farklı davranılması gerektiğini gösterir. Normal sayılardan sonra noktalı değerlere geçebiliriz. Noktalı değerlerde iki tipimiz var. Öncelikle float var ve float dört byte tutuyor. Floatlar noktadan sonraki üç basamağın garantisini verir işlemlerde. Daha sonrasının garantisini vermez. Ve yine tanımlamak için float yazıp float değeri diyoruz. Ve sıfır nokta üç yüz kırk altı ve F koyuyoruz bunun sonuna. Float olduğunu belirtmek için. Float'tan sonra double dediğimiz değer var ve double sekiz byte tutuyor. Bu sekiz byte'ın avantajı ise işlemlerde noktadan sonraki altı basamağın garantisini verebiliyor. Ve yine tanımlarken diğerleriyle hepsi olduğu gibi şeklinde yazabiliyoruz. Sayılardan sonra karakterler var. Karakter data tipi iki byte değer tutuyor ve sayı değeri olarak altmış beş bine kadar değer tutabiliyor.
Karakterleri birden fazla şekilde tanımlayabiliyoruz. Örneğin char yazdıktan sonra yine değişkenimizin adını yazıp belli bir sayı girebiliyoruz. Onun haricinde tek tırnak arasına istediğimiz karakteri yazarak da karakteri tanımlayabiliriz. Veya üçüncü bir seçenek olarak tek tırnak içine Unicode değerini girdiğimizde de bir karakter tanımlamış oluyoruz. Başka bir data tipi ise Boolean. Boolean bir bit değer tutuyor. Bu da demek oluyor ki bir veya sıfır alabiliyor. Yani Java'da true veya false olarak tanımlayabiliyoruz. Java'da kullanabileceğimiz bütün data tipleri bunlardır. Ve bunları göstermek için yine system out println yaparak değerleri direkt girebiliriz. Örneğin byte değeri gibi. Ve bunu çalıştırdığımızda bize burada girdiğimiz yüzü vermiş olacak. Ve bunun haricinde sadece sayı değerlerini değil, bütün değişkenleri bu şekilde yazabiliriz ve çalıştırdığımızda burada bütün değerleri görebilirsiniz. yüz yirmi iki bin, üç yüz yirmi bin ve diğerleri. A, B, soru işareti ve son olarak boolean değerimiz true. Bugünlük dersimizden bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.